Arada G G Easy, G G tarzında yayın için ee, gülen, dalga geçen bayağı bir arkadaşımız <laughs> olmuş kısa süre içerisinde.
E, olabilir arkadaşlar.
Hı hı.
Olabilir. Neden olmasın?
Yani doğal bir şey aslında.
Buradan G M Roquentine'e selamlar. Eğer Nick'i tek seferde okuyabilirse benden bir çikolata. Bakar mısın Nick neymiş? Siyah göremiyorum.
Ryunosuke Miyosaki.
<laughs> Ee, okumak istiyorum bir dakika bu Nick'i.
<laughs>
Ee, ama dur üstünde tut da göreyim.
Evet, ben hemen, evet hemen gösteriyorum.
Ee, Ryunosuke Miyasaki. Oldu mu? Bak ama Japon, bak Japon aksanıyla <laughs> söyledim.
Sa- evet, sanırım.
Ona göre yani.
Tabii canım. Evet, bence çikolata hak ettim.
Ee, çikolatayı hak ettim. Sevgili e, ismini tek seferde söylediğim arkadaşım, tekrar söylemek istemiyorum.
<laughs> E, o yüzden hemen geçiyorum.
Çikolatayı hak ettim. E, ödülümü istiyorum.
Evet.
E, saat yedi oldu. İkinci raffle etkinliğimize başlayabiliriz.
Evet.
Söyleyemedi yazmış Andre Paul ya.
E, raffle etkinliğimize başlayalım. İstersen Ceren hemen
Le çikolata kazandı.
Andre Paul'dan. <laughs>
<laughs> Le çikolatayı kim yazdı? Çok güzel. Ee, sevgiler Tayfun, e, saygılar. Sürekli bir yayını trolleme. E, gerçekten de hoş oldu.
Bu arada bir arkadaşımız yazmış. kırk ve sürekli hatta yazmaya devam ediyor. kırk beş seviye olmuş. Kendisi şifacının, e, saldırı gücünün az olduğundan şikayet ediyor. Fakat ben açıkçası direkt, e, bu konuda sana söz vermeden önce pazartesi günü yaptığımız düelloda, e, beni üç saniyede beş saniyede öldüren, e, şifacılar oldu.
E, de... <laughs> Evet, bunu sen cevap.
Bu konuda ben açıkçası kendisine katılmıyorum. Direkt olarak eğer can veren, evet, dengeleyici ağacı, eğer, e, can, can değerinizi arttıran şifacı ağacından bahsediyorsanız, e, doğal olarak onun biraz saldırı gücünün aslında düşük olması normal diyebilirim ben kendisine.
Judgment mıydı? Evet. Ee, yavaş yavaş raffle etkinliğine başlayalım. Raffle'lara yazıyorsunuz ama daha etkinlik başlamadı arkadaşlar.
Hı hı.
Başladıktan sonra ünlem raffle yazmanız gerekiyor. Ee, evet, artık yavaş yavaş Tayfun e, söz sende diyorum.
E, istersen başlatabiliriz raffle'ı.
Raffle etkinliğini başlat. Biz de buradan e, başladı e, komutunu verelim. Arkadaşlar yazmaya başlasınlar.
Hı hı.
İkinci dört yüz endpoint hediyemiz de gitsin. bir, iki. Evet, bakın diyor elliden geriye sayın demiş.
<laughs> O el, elden geri,
Ee, istersen yüzden geriye sayalım. Hatta böyle dakikalardan geriye sayalım.
elliden, elliden geriye sayamayız.
Ee, peçe kadar burada dururuz.
Evet, Kaliz, Kaliz'den, e, bin dokuz yüz beşten geriye saymamız.
bin dokuz yüz beş. Kaliz bin dokuz yüz beşten geriye say dedi. Mantıklı cümleler geliyor ofisten. Ee, Cuma kafası yaşayan ofis arkadaşlarıma buradan e, selamlar yolluyorum.
<laughs> Yani evet. <laughs> Bugün, e, hatırlatalım bu arada, bugün çarşamba.
beş. Başlıyor. dört, üç, iki, bir ve bin dokuz yüz beş e, raffle etkinliğimiz başlıyor arkadaşlar.
iki, bir ve
E, biz e, Kingdom G M'leri olarak hepimiz Galatasaraylıyız. O yüzden e, aramızda artı bir yerine bin dokuz yüz beş diyoruz.
<laughs> evet. Evet. <laughs>
<laughs> Arkadan e, Galatasaray tepkileri de geldi.
Evet, bu arada evet.
E, raffle etkinliği başladı. Ünlem raffle yazarak etkinliğe katılabilirsiniz.
Hı hı.
Birazdan e, etkinlik sona erdikten sonra dört yüz endpoint kazananı belli olacak. E, daha önce de söyledik. Sol Daha doğrusu bize göre sol aslında değil mi? Sol taraftaki takip et butonuna.
O, evet, sol, sol alt butondaki takip et butonuna tıklamanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, lütfen tıklayın.
Raffle kazananı olabilmek için.
Evet, eğer takip etmiyorsanız sayfamızı kazansanız bile ödül alamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bakın az önce As Asos muydu? Aso, Aso.
Aso.
Aso ne güzel aldı dört yüz M point'ini.
Evet.
Tadını çıkarıyordur. Ee, birleşimden sonra kullanır.
Tabii canım.
İstediği eşyayı gider alır diye tahmin ediyorum. Birleşimden sonra e, bazı indirimler de olacak markette. Birleşimden sonra özellikle kullanmak isteyeceğiniz e, eşyalarda güzel indirimler olacak.
Eşyalarda.
Haberiniz olsun diyorum. Ee,
İlk etkinliği kim kazandı yazmış bir arkadaşımız.
İlk etkinliği Aso.
Aso on bir adına bir oyuncumuz, e, takip eden bir üyemiz kazandı.
Evet. Takip et butonunu bulamadım diyor.
Evet.
<laughs> Paylaştım.
Takip.
Arkadaşlar takip et butonunu bulamadıysan takip ediyorsundur bence. <laughs>
Bu arada sessizlik cezalarına af gelecek mi diye bir soru gelmiş.
Arkadaşlar sessizlik cezaları konusunda kesinlikle çok e, gerçekten de katı bir tutum sergiliyoruz.
O konuda... Hı hı.
Sessizlik cezası kolay kolay verilen cezalardan değil, oyun içi hakaretle alakalı bir konu. Sessizlik cezalarına kesinlikle e, herhangi bir af düşünmüyoruz. E, çünkü hepimiz oyun ortamının e, şeffaf ve güzel olmasından yanayız.
Evet.
Bu tarz e, durumlara af verirsek bence devamı gelir diye düşünüyorum.
Bu arada bu bahsettiğin konunun ardından sessizlik cezası demişken ceza sisteminde yenilediğimizi daha önce aslında sadece, e, karakter bazlı bir sessizlik cezası veriyorduk. Şu an ceza sistemimiz değişti. Eğer, e, bir karakteriniz sessizlik cezası alıyorsa o karakterin bulunduğu hesaptaki tüm, e, karakterleriniz sessizlik cezası alacak. Buradan, e, hatırlatma, uyarı yapmayı ihtiyacı şu an hissettim.
Evet arkadaşlar, e, Serhan'ın da dediği gibi e, yeni gelen, dediğimiz gibi güncellenen, e, ya bu yine e, Anıl mı?
Evet, evet.
E, Anıl arkadaşımıza sevgili, biliyorsun normalde yayına ben Anıl'la çıkıyorum. E, <laughs> sevgili Eryüdes e, hasta diye e, kendisine acıdık.
<laughs> Kendisi bugün, e, evet.
Dedik ki sen yayına gelme.
Evet.
E, Serhan'la birlikte biz çıkalım dedik. Arkadaş sürekli Twitch'ten troll yapıyor.
Şu an trollüyor, evet. Şu an bizi trollüyor kendisi.
Aynen. Nasıl bir hastalıkmış ben anlamadım. Sen git yat ilaç iç.
Şu an has-, evet, şu an hastalığını falan inanmadım açıkçası.
Mesain sona erdi, git buradan. <laughs> Ben, ben de inanmadım.
Sanırım bizi kandırmış.
Kandırmış. Ee, Anıl senin yayınlarında başladığı zaman ben de e, geçer. Çok güzel seni oradan trollerim diyorum. Neden bahsettiğimi unutturdu bana ya. Ceza sisteminden bahsediyordum.
Ceza sisteminden, evet.
Ee, ceza sistemiyle birlikte arkadaşlar e, karakter e, sessizlik cezaları önceden sadece karakter bazlıydı. Bu durumda bazı oyuncularımızın e, abuse ettiğini gördük. E, başka karakterlerine gidip tahrik için girdiklerini Diablo'da yazmış mesela.
Hı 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 hı. Evet, evet.
E, yan karakterlerine girip diğer oyuncuları tahrik ettiğini gördük. Bundan sonra herhangi bir karakterde sessizlik cezası alırsanız o hesaptaki bütün karakterlerinize uygulanacak. O yüzden bence artık bir daha düşünün. E, normal cezalar için de özellikle kaynak alanı Noah konusundaki E, illegal durumlarda üzerinizdeki
Evet. Evet, evet. Hı hı. Haksız kazançları artık e, sileceğiz.
sileceğiz. Evet, üzerinizdeki haksız kazança ait bütün e, eşyalar, yani noalar, kaynaklar e, silinecek arkadaşlar. Herhangi bir yere taşımanız, aktarmanız e, da bu durumu değiştirmeyecek. Aktardığınız hesaptaki de silinecek.
Evet. Evet.
O yüzden e, sunucu birleşimiyle birlikte yeni, temiz, daha güzel bir oyun hep birlikte başlayalım diyorum.
Bir arkadaşımız e, sormuş Ceren. Ignis Lotus Savaşı'ndan bahsetmiştik böyle bir etkinlikten. Bu etkinlik e, bir defaya mahsus mu olacak diye tarzında bir soru sormuş.
Hayır, e, sürekli bir etkinlik olarak düşünüyoruz bunu. E, tabii ne olur, haftanın hani her günü olmaz da şu an tamamen tahmin üzerinden gidiyorum.
Hı hı hı. Yani oyunun içerisine eklenecek bir sistem olarak.
Bir sistem olacak. Yani turnuva savaşı gibi düşünün.
Evet.
Turnuva savaşı, turnuvalarımız her hafta pazar günü oluyor. Ee, burada da aynı şekilde olacak. Her hafta belli günde olacak. Ee, ve bunun kazananı işte buff olsun. Yani bir ırk daha doğrusu. Ignis kazanırsa, Ignis Lotus kazanırsa bir buff kazanacak.
Evet. Evet.
Yine e, şeyde geçerli olan Karenis haritasında geçiyor.
Ya açıkçası buff demeyelim de yani e, bir kazanımı olacak söyleyebiliriz.
Yani örnek olarak söylüyorum zaten.
Evet, örnek olarak evet buff diyebiliriz.
Hani title olabilir. Yani bir, bir ünvan, ünvan olabilir.
Evet, title ben aslında e, çok ilginç fikirler üretmeye başladım bu konuda. Sana sürprizler olarak evet.
Evet, şuradan, e, şuradan beyin fırtınası geldi. E, bu şekilde kullanılacak. Haftada bir kere en az mutlaka olacak. Devamlı bir etkinlik olacak. Ay, yavaş yavaş artık yediye on geçiyor. Ben raffle etkinliğimizi e, şey, e, sonlandıralım.
Sonlandırmak mı istiyorsun? Peki.
Sonlandıralım. E, Tayfun Bey, elliden geriye, bin dokuz yüz beşten geriye falan değil.
Tayfun Bey'den rica edelim. Ve şu an
Direkt sonlandırmanızı. E, raffle etkinliğine katılmak isteyen arkadaşlar ünlem raffle yazabilirsiniz. Çünkü Tayfun şu an diretiyor sonlandırmamakta.
evet şu an sonlandırmamak istiyor. Son saniyeleriniz aslında raffle etkinliğine katılmak için ünlem raffle yazmanız gerekiyor arkadaşlar.
Tıklayayım bence demiş. Oraya bir tıkla bakalım, merak ettim. E, Tayfun <laughs> arkadan. E, biz raffle etkinliğini sonlandırıyoruz. Tıklayın bence diye bir görsel paylaşıyor. Ne paylaştığını göremedik.
Hı hı. Evet şu an yukarıda yukarıda kaldı o veya Hı.
E, Serhan, e, hayır hayır e, şeyden aşağıdan bakacaksın. Evet, bakalım bizimle ne paylaşmış. Raffle etkinliğimiz sona ermek üzere. E, son kez yazın arkadaşlar. Evet, güzel <laughs> güzel konuşmalar e, geçmiş.
Evet.
Gerçekten de eğlendim. Teşekkür ederim Tayfun. Etkinliği artık sonlandıralım. E, ikinci dört yüz endpoint'imize verelim diyorum ben. Tayfun inat etti arkadaşlar. Etkinlik sonlanmıyor. Biz herhalde e, sunucu bakımı, patch, sunucu birleşimi canlı yayında.
Evet burada o sırada burada canlı yayın sırasında sunucuyu birleştirelim. Birleştiriyoruz.
Yani hani zaten gidip uyuyacağımız üç saatte, üç saati de elimizden aldı Tayfun.
Evet. Evet.
üç saat uyuyup kalkacaktık.
Tayfun teşekkürler.
Onu da elimizden aldı. Ee, artık yavaş yavaş rica ediyorum. Raffle'ı sonlandır.
Bu arada bir arkadaşımız sormuş. Bu arada onu cevaplayalım. Skill sayılarında herhangi bir azaltmaya gidilecek mi diye. Böyle bir çalışmamız, böyle bir projemiz de yok.
Böyle bir çalışma yok. Türkçe ile ilgili bir soru görüyorum.
Evet.
Oyuna yeni başladım. Oyun tam Türkçe değil. Arkadaşlar o kadar çok et, e, ekleme ve e, yeni patch güncelleme geliyor ki tamamen Türkçe olmadı. Biz de farkındayız. Türkçe için çeviri çalışmaları hala devam ediyor. Bitmiş değil. E, her patch'te yavaş yavaş Türkçeleşiyor. Ban sonrası Giden V I P Premium efektim neden geri gelmiyor? Tam olarak kastınızı anlamadım. Daha ayrıntılı bir şekilde anlatabilirseniz ban sonrası V I P Premium efekt gitmez.
Bu arada bu, evet, evet bu arkadaşımız daha önce bize zaten bu problemi bildirmişti.
Süresi dolmadıysa.
Biz kendisinin, e, evet lo-, loglarını inceledik fakat, e, bahsedilen premium eşyasının gözükmediğini gördüğümüz için olumsuz dönüş yapmak zorunda kaldık kendisine.
Gerekli cevabı vermiştik diye. Aşağı yukarı kaç kişi olacak oyunda birleşmeden sonra? Tam sayı istiyor arkadaşlar. Biz bir ara hesaplayalım, sayalım.
Evet.
Bir birleşmede sayalım. Sana o zaman sayıyı yollayacağız. Artık bitirsen mi raffle etkinliğini?
Raffle'ı sonuçlandırdım, duyuruyorum.
Yok artık ya, bunlar <laughs> biz raffle'ı bitirin diyoruz. Raffle'ı sonuçlandırdık, duyuracağız şimdi diyorlar. Ee, Anıl, sevgili Anıl yayın bittikten sonra kendisine bir çift sözüm olacak.
Evet, e, Ceren Raffle sonuçlanmış ismi.
Kazanan
O, sana özel olarak sanırım
Lidaisy mi, iDaisy mi tam okuyamadım.
iDaisy sanırım.
iDaisy'dir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Raffle etkinliğimizin dört yüz endpoint kazananı iDaisy oldu.
iDaisy'oğlu. Evet, tebrikler.
Ee, kendisini tebrik ediyoruz. dört yüz, evet, dört yüz e, endpoint'ini birazdan e, zaten e, şey atacak, e, Anıl atacak, orada konuşuyor, bari çalışsın.
Güle güle kullansın. Hı hı. Hı hı.
Değil mi yani?
Evet.
<laughs> Yani çalışsın. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ekstradan sormak istediğiniz bir konu varsa Twitter'da sorular vardı galiba. Ona bir bakalım.
Hı hı. Ee, Twitter'da Cassius'un nerede olduğunu merak eden bir oyuncu arkadaşımız var. Ero yazmış.
Dediğimiz gibi Cassius, Cassius bizi e, çok meraklandırdı. Çok üzüldük kendisine. <laughs> Yeni etkin eklenecek bir sisteme entegre edilecek Cassius. Yakın zamanda tekrar gelecek.
Ee, bir arkadaşımız Guard Warrior'larda oluşan savaş sırasında bir trap sonrası blok sıkıntısından bahsediyor. Bu olayı ne olacak tarzında bir soru sormuş. Olayı takip ediyoruz. Gerekli bildirimi yaptık. Ee, bir sıkıntı çıkacağını ben sanmıyorum.
Evet, bir sıkıntı olacağını aynı şekilde gerekli bildirim yapıldı. Ee, yalnız gerçekten yazı çok güzel. Cassius'a ne oldu? Lütfen doğruyu söyleyin, öldü mü? Ee, arkadaşlar <laughs> aynen çok öldürdünüz.
Kendisini zaten öldürüyorlardı kendisini ve kaçtı hep.
Ee, Cassius küstü ve gitti.
Evet.
Geri geleceğini ben düşünmüyorum şahsen diye. <laughs>
Bu arada yeni eklenen boss'umuzun görüntüsünü ben çok beğendiğimi söylemek istiyorum.
Yeni eklenen boss'umuzun görüntüsünü çok beğendim.
Evet.
Ee, evet, oyuncularımızı oyuncularımızı şuradan aynen.
Evet. Merak, merakla kendilerini, kendilerini meraklandırmak istiyorum. Aslında gösterebilirsin oradan da fakat eğer istersen gösterebilirsin. Ee, hayır meraklansınlar, <laughs> e, beklesinler. Göstermek istemiyorum diyorsan.
Yani aslında Patu'dan bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, yakın zamanda oyuna eklenecek olan boss'umuzu patch'ten sonra diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Ee, görmek istiyorsanız e, şöyle yapayım ben bir. Yalnız ya, yanlış Patu geldi.
E,
<laughs>
<laughs>
Eğer e, sevgili rejicim oyuna geçebilirsek arkadaşlara yeni eklenen boss'u göstermek istiyorum. Biraz ağzımı yüzümü dağıtacak burada ama şöyle yapalım.
Evet, geçebildik mi oyuna? Evet, rejimiz.
Evet, şu an Twitch'ten de göster, aç aç tarzında <laughs> mesajlar geliyor şu an.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz e, yaratık, insana benzemeyen değişik şey e, bizim yeni e, boss'umuz kendisi e, ve patch'ten sonra oyuna eklenecek şu gördüğünüz tip. Ne kadar mutlu oldunuz bilmiyorum ama kendisi biraz korkunç.
Evet.
Şöyle tipine bakalım. Gördüğünüz gibi bıçak atıyor etrafına.
Hı hı.
Etrafındaki bıçaklara yak-, yani diyelim bu yaratıktan kurtuldunuz. Kurtulmak zor da bunda. <clears throat> Diyelim kurtuldunuz. Etrafta bıçaklar geliyor bu sefer.
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Yani bakalım bunu kesmek için nasıl taktikler oluşturacak oyuncular, ben çok merak ediyorum.
<coughs> Yani
Biz iki kişi olduğumuz için hani zaten kesme ihtimalimiz olmadığı için direkt olarak e, kodla kendisini öldürüyoruz.
kendisini öyle. Bakın Dead Spear, yani e, ölüm okları buralara e, veriyor. Bunları aldıklarınız zaman ben şu an görünmezim ve üzerimde yenilmezlik var.
Hı hı.
Yoksa ağzımı <laughs> yüzümü kırmıştı diyeyim. E, gördüğünüz gibi N P C'leri bile dağıttı. E, yeni bek-, e, eklenen bosslardan biri bu olacak. Güçlü bir boss gördüğünüz gibi. E, bu da sizin size sürprizimiz olsun diyorum.
Evet. Ee,
Evet, oyundan artık alabiliriz rejiden. Teşekkür ederiz. Son anda bir e, oyun desteği istedik.
evet.
Reji de <laughs> şaşırdı ne oluyor diye. E, artık evet, bu arada Patu çok acayip şeyler yaparken yayından geçtik. E, artık yavaş yavaş yayınımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Sunucu birleşimi bu gece olacak. Bakımla birlikte minimum beş saat, e, maksimumunu bilmiyoruz <laughs> diyoruz.
Hı hı.
Çünkü uzun sürebiliyor. E, biraz uzun olacak e, bakım süresi çünkü sunucu birleşimi yapıyoruz. Detayları açıkladık. Hala aklınıza takılan şeyler varsa e, lütfen e, forum üzerinden e, yaptığımız bütün duyuruları takip edin. Çünkü forum üzerinde detaylar, dikkat etmeniz gereken konular mevcut. Ee, dediğim gibi eğer dikkat etmeniz gereken konuları takip etmezseniz herhangi bir telafi işlemi olmayacak. Ee, senin söylemek istediğin bir şey var mı Serhan?
Ee, bu arada ben raffle etkinliği kazanan arkadaşlarımıza Endpoint e, kuponlarının gönderildiğini, bu kuponları sitemiz üzerinden e, girebileceklerini söylemek istiyorum.
Evet, e, gülüyorum çünkü arkadaşlar çok ilginç şeyler yazmışlar Serhan yazıyı okumadığı için.
Bu arada evet. Hı hı.
Ee, teşekkürler ve e, arkadaşlar yarın e, Night yayını varmış. Klan, Clan versus Clan e, varmış.
Evet, yarın Night yayını Klan versus. Klan. Evet. Ve pazar günü Game Extra etkinliğinde.
Phantomers'ta oyunumuz... Evet, yeni oyunumuz var Phantomers F P S. E, kendisi pazar günü Game X'te olacak.
Evet.
E, Phantomers başvurularını forum üzerinden, bizim forum üzerinde Phantomers'ın da bölümü var. Oradan başvuru alabilirsiniz. Gelmek, katılmak isterseniz hepinizi bekleriz. Güzel bir gün olacak Game X'te. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Phantomers'ın ilk görücüye çıkışı diyebiliriz.
Hı hı.
Biz de orada olacağız. E, herkese e, başvurmasını, forumdan başvuru yapmasını e, tavsiye ediyoruz. Başvurular üzerinden çünkü bir iş hakkı kazanacaksınız. Bugünlük söylediklerimiz bu kadar.
Evet.
Ee, son bir uyarı geçmek istiyorum. Cuma günü Kingdom yayını yok. Cuma günkü yayınımızı bugün aldık. Ee, bakım sebebiyle, bakımla ilgili, pardon sunucu birleşimiyle ilgili bilgileri vermek için. Cuma günü Kingdom yayını olmayacak.
Pazartesi günü e, kaldığımız yerden yayınlara devam edeceğiz. Yani bir dahaki haftadan itibaren yine pazartesi, cuma, pazartesi, cuma şeklinde e, bakın yayınlarımız devam edecek.
Yayınlarımız devam edecek.
Bizleri e, mutlaka takip edin diyorum.
Hı hı.
E, birleşimden sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.